Günaydın anne. Yine geç kaldın ha? Unutma, geçerken beni de okula bırakacaksın. Beni okula bırakacaksın. Bugün sınav günü biliyorsun. Buradan ta okula kadar yürüyüp yorulmamam lazım. Ya, anne dur, gözümü çıkaracaksın. Ben de seni seviyorum anne. Anne biraz idareli kullan istersen şu kornayı. Sabah sabah hepsini bitireceksin, sonra kalmayacak hiç.
Ne? Dersini çalışsana sen. Bu defa da kırık getirirsen ben güleceğim böyle Mickey Mouse gibi. Sanki benim geç kalmamı bekliyorlar trafiğe çıkmak için. 7-8 santim ileri alsanız ben geçeceğim beyefendi. Evet, hatta bütün İstanbul trafiği rahatlayacak böylece. Çok teşekkür ederim. Gıcık. Bütün yol kendisini zannediyor. Yok, ben biliyorum. Her şey kurmaca. Bütün her şey bir oyun. Bir gün birileri ellerinde kameralar falan gülerek çıkacaklar karşıma. Böyle ağaçların arasından falan. Bunların hepsi bir kamera şakasıydı. Hayatınız boyunca sizinle kafa bulduk diyecekler. Kameraya gülümseyin diyecekler. Biliyorum, biliyorum, hatta eminim.
Çok fazla televizyon seyrediyorsun anne.
Ne?
Bence biraz azalt. Ne bileyim, başka kötü alışkanlıklar bul kendine. Sigaraya falan başla. Hatta bir erkek arkadaş bile bulabilirsin.
Altay, kemerin bağlı mı?
Evet.
İyi o zaman.
Ya o.
Hadi zıpla, çok geç kaldım.
Akşam almaya gelecek misin beni?
Minik bir ameliyatım var. Zamanında başlayıp zamanında bitirebilirsem gelirim.
Hı hı.
Hadi git bakalım, çok geç kaldım.
Seni seviyorum anne.
Ben de seni Altay.
Anne.
Efendim oğlum?
Ne var biliyor musun?
Ne?
Babamla boşandığınızda ilk başlarda çok kızmıştım ikinize de. Ama şimdi sana bakıyorum, böyle çok daha mutlusun. Gözlerinin içi gülüyor. Artık hiç kızmıyorum.
Hadi git, hakkını ver şu sınavın. Sonra konuşuruz bunları.
Hı hı. Merhaba.
Ne haber Altay?
Merhabalar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Berna Hanım. 9 randevunuz geldi içeride. 9.30'da şimdi geliyor, yukarı çıkıyormuş. 10 randevunuz da evden çıkmak üzereymiş.
Sağ ol. Adı neydi?
Haydut.
Allah, o mu geldi yine?
Aman efendim aman, kimler gelmiş? Haydut beyler mi gelmiş?
Merhabalar Berna Hanım.
Merhaba Gülten Hanım. Bu defa nesi var Haydut Bey'in?
Karnı ağrıyor galiba. Ne yese kusuyor.
Haydut ne bulsa yediği için oluyordur o.
Nasıl?
Bakarız şimdi. Aç bakalım ağzını Haydut Bey. Aa! Unutma. Her sabah pamuğun sütüne bundan 2 damla damlatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Teşekkürler doktor hanım.
<laughs> Bir şey değil. Of, şuraya bak, saat kaç olmuş. Ben daha kahvaltı bile etmedim biliyor musun?
Hemen size bir şeyler hazırlatırım.
Çok iyi olur. Diğer randevu geldi mi?
Geldi ama bir sorun var.
Ne oldu Meltem? Ne sorunu?
Randevusuz bir hasta geldi. Çok meşgul olduğunuzu söyledim ama dinletemedim. Durum çok acilmiş. İsterseniz önce onu bir görün.
Acil mi?
Aslında acilden çok tuhaf bir vaka diyebiliriz.
Doktor hanım sizsiniz değil mi doktor hanım?
Evet benim.
Beyaz önlüğünüzden tanıdım. <laughs> Ne olur Şakiram'ın haline bir çare bulun doktor hanım. Kulunuz köleniz olayım. İyi edin onu.
Şakira mı?
Şakira, tavuğun adı.
Ah.
Şakiram yumurtadan kesildi doktor hanım. Bir şeyler yapın ne olur.
Tamam tamam, sakin olun. Tavuğunuzun tam olarak neyi var?
Ne bileyim doktor hanım. Ağzı yok ki hayvan söylesin. Size getirdim, belki siz söylersiniz deyi.
Öyle değil beyefendi. Şikayetiniz ne? Yani tavuğun şikayeti ne?
Benim hiçbir şikayetim yok. Allah'ıma binlerce şükür. Yalnız Şakiram pek bir dertli, pek kederli şu son günlerde.
Tavuğunuz depresyon geçiriyor demek.
Hı? O dediğiniz depremasyon filan neyse, yok mudur onun bir ilacı ha? Bakın doktor hanım, Şakiram yumurtlamayınca kümesteki diğer hayvanlar onu örnek alıyor. Hepsi isyan ediyor. Bu defa onlar da yumurtlamıyor.
Aa, oo Şakira. <laughs> Geçmiş olsun.
Durumu nasıl doktor hanım?
Merak etmeyin, kediniz iyileşecek.
Oh, çok şükür.
Tanrı'ya şükür.
Kocaman bir kıl topu çıktı midesinden. Siz bu hayvanı elektrikli süpürge olarak kullanmıyorsunuz umarım.
Nasıl?
Yok bir şey, hadi geçmiş olsun.
Görebilir miyiz acaba?
Tabii, yavaş yavaş kendine geliyor zaten.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Şu çocukları olmayan genç çiftlere bayılıyorum. Alıyorlar bir kedi bir kuş, bebekleri olmuş gibi heyecanlanıyorlar.
Ne güzel işte. Egzersiz yapıyorlar.
Haklısın. Oo, şuraya bak, saat kaç olmuş.
Çıkıyor musunuz Berna Hanım?
Altay'a söz verdim, okuldan sonra alacağım diye. Bari bugün sözümü tutayım diyorum.
Bazı imzalar vardı ama.
Yarın bakarız Meltemcim.
Peki.
<gasps> Tombik'in yemeğini vermeyi unuttum. Tombik, çok pardon ya. Şuraya bak. Dünyanın hayvanını iyi ediyorum ama kendi balığım açlıktan ölüyor, iyi mi?
Hadi siz çıkın Berna Hanım. Geç kalmayın. Ben Tombi'ye suni teneffüs yaptırırım. Şimdi normale döner.
Sağ ol Meltem. Bay bay Tombik.
Çok mu acıktın oğlum? Oo.
Heh, yine başladık işte. Ben diyorum yola çıkmak için beni bekliyorlar diye de kimse inanmıyor. Alo Altay? Kusura bakma oğlum. Ben zamanda çıktım ama bu trafik biliyorsun işte. Bilmem, bir 20 dakika daha buralardayım galiba. Sen eve git, ben marketten bir şeyler alıp gelirim. Çok öptüm kocaman hem de. Huh. Oh. Huh. Ay. Ah. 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 Artık yeter ama. Bugün bundan sonra sadece iyi olacak. Yatağa girene kadar sadece iyi şeyler olacak. Ah! Ah! Ah!